Ramazan ayı da işte bu birlik ve beraberliği, dayanışmayı, dayanışmanın arttığı özel aylardan bir tanesidir. Hem bir araya geliyoruz, hem kardeşliğimizi hem de komşuluk ilişkilerimizi böylelikle daha da arttırmış oluyoruz. Bu Silivri'nin vefasını, seksen bir ilden yaşayan hemşehrilerimizin yaşadığı bir huzur adasının birlikteliğini, vefasını, kardeşliğini, dayanışmasını gösteren bir fotoğraftır aslında. Çok teşekkür ediyorum. Silivri'yi böylesine güzel bir büyük aile yapan sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi.